Beton üzerine demir filizi ekim işlemlerinde, balkon korkulukları ve merdiven parmaklıklarının sabitlenmesinde, cıvata, dübel ve metrik rotların ankrajlanmasında, güçlendirme çalışmalarında, hafif yüke maruz kalan ankraj ve montaj uygulamalarında, iç ve dış mekanlarda yatay ve düşey yüzeylerde kullanıma uygun, polyester esaslı, çift bileşenli, hızlı priz alan, kimyasal dayanımı yüksek ankraj ve montaj malzemesi MegaTamir T dokuz yüz bir kullanılmalıdır. Uygulamaya geçmeden önce dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Uygulama esnasında yüzey sıcaklığı eksi beş derece ve artı otuz beş derece arasında, ortam sıcaklığı ise yüzey sıcaklığı değerinin yaklaşık iki derece üstünde olmalıdır. Uygulama yapılacak donatı üzerinde kir ve pas varsa temizlenmelidir. Darbeli matkap yardımıyla uygulama yapılacak donatı çapının en az bir üst çapı kullanılarak ankraj deliği açılmalıdır. Açılan deliğin içerisi toz veya yabancı madde kalmaması için basınçlı havayla temizlenmelidir. Delik içerisinde toz veya yapışmayı engelleyecek yabancı herhangi bir madde kalmadığına emin olunduktan sonra uygulama yapılmalıdır. MegaTamir T dokuz yüz bir kartuşun kapağı açılıp folyo kesildikten sonra ucuna karıştırıcı kanül takılarak tabancaya yerleştirilir. Kartuş bir miktar boşa sıkılmalı ve karışım homojen hale gelinceye kadar kullanılmamalıdır. Bileşenlerin karışım homojenliği bir süre sonra renginden anlaşılacaktır. Malzeme, ankraj deliğinin yaklaşık üçte ikisine kadar uygulanır. Daha sonra uygulaması yapılacak ankraj malzemesi yavaşça döndürülerek deliğe yerleştirilir. Ankraj için donatı yerleştirilirken malzemenin bir miktar dışarı taşması gerekmektedir. Malzemenin kürlenme süresi beklendikten sonra kullanıma açılabilir.